We have a question that is frequently asked.
Sıkça sorulan bir sorumuz var. Neden örtünmemiş kadınların önünde oturuyorsunuz?
Why do you sit in front of unveiled women?
We believe that God created male and female.
Biz inanıyoruz ki Allah erkek ve kadını yaratmıştır.
He created men and women. And he created these two sexes as being equal.
Ve bu iki cinsi eşit olarak yaratmıştır.
We don't believe that men are inherently better than women.
Erkeklerin doğuştan kadınlardan üstün olduğuna inanmıyoruz.
We believe that some men are better than some women, and we believe that some women are better than some men.
Bazı erkeklerin bazı kadınlardan, bazı kadınların da bazı erkeklerden daha üstün olduğuna inanıyoruz.
And this is something which is proven in the narrations of Muhammad and the family of Muhammad and in the traditions of the prophets and the messengers.
Bu Muhammed ve Ali Muhammed'den gelen rivayetlerde nebilerin ve elçilerin sünnetiyle sabittir.
So for example, in the religion of Islam, and in particular Shia Islam, there are many narrations that state that Fatima az-Zahra alayhi salam had a rank or a place, the daughter of the Prophet Muhammad, that was higher than all of the Imams.
Örneğin İslam dininde ve özellikle Şii İslam'da Fatıma Zehra'nın selamullahi aleyha, yani Hz. Muhammed'in kızının tüm imamların üzerine hüccet olduğunu belirten pek çok rivayet vardır.
There's traditions that state where the Imams say, we are the proof of God upon creation, and Fatima is a proof over us.
İmamların şöyle dediği rivayet edilir. Biz Allah'ın mahlukat üzerindeki hüccetiyiz ve Fatıma bizim üzerimizde hüccettir.
Other narrations state that the Prophet Muhammad said that Fatima is the mother of her father, and that when he would enter into a room, he would bow to her out of her glory.
Başka rivayetlerde Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve aleyhin şöyle dediği nakledilir. Fatıma babasının annesidir. Ve o bir odaya girdiğinde onun heybetinden dolayı kendisine eğilirdi. Diğer rivayetlerde ise onun ruhunun Hz.
And other traditions state that actually her soul is higher than the soul of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Muhammed sallallahu aleyhi ve alihin ruhundan daha yüce olduğu ifade edilir.
And I know that not all Muslims would agree on that, of course not, but it is present in the narrations.
Biliyorum ki elbette tüm Müslümanlar bu görüşte birleşmez. Ama bu rivayetlerde mevcuttur.
For example, one narration states that Allah subhanahu wa ta'ala says that if it wasn't for Ali, he wouldn't have created Muhammad, and if it wasn't for Fatima, he would not have created Muhammad or Ali.
Örneğin bir rivayette Allah subhanahu ve teala'nın şöyle dediği aktarılır. Eğer Ali olmasaydı Muhammed'i yaratmazdım. Ve eğer Fatıma olmasaydı Muhammed'i de Ali'yi de yaratmazdı.
And so that is just a few examples of narrations that show the rank of women in religion.
Ve bunlar dindeki kadınların makamını gösteren rivayetlerden sadece birkaçıdır.
And we have also in the Christian traditions and narrations it being very visible and clear that Mary Magdalene had a special rank amongst the disciples or the apostles.
Ve Hristiyan geleneklerinde ve rivayetlerinde de çok açık ve net bir şekilde görülmektedir ki Mecdelli Meryem'in havariler arasında özel bir makamı vardı.
She was actually one that was able to handle the most from Jesus.
İsa'dan gelen ilimleri en çok hazmedebilen kişi aslında oydu.
She was the one who was oftentimes painted as loving Jesus the most and being the closest to him, and the one that was the most obedient to him, and the one that had the most faith.
Sıklıkla İsa'yı en çok seven, ona en yakın olan, ona en sadık olan ve en güçlü imana sahip olan kişi olarak tasvir edilir.
And for that reason, she was the first to recognize him after the events of the crucifixion and his reappearance to the disciples.
Bu sebeple çarmıha gerilme olaylarından ve İsa'nın havarilere yeniden görünmesinden sonra onu ilk tanıyan da oydu.
And so, and other narrations, apocryphal narrations that are outside of the Gospels that we know, it's stated explicitly clear that Jesus loved Mary more than he loved any of the other disciples.
Ve kanonik İncil'lerin dışındaki apokrif rivayetlerde açıkça belirtilir ki, İsa, Meryem'i diğer tüm havarilerden daha çok severdi.
And Imam Ahmed al-Hasan alayhi salam, he taught us and he teaches us, and I teach and I taught that in our religion, which is the true religion, the restoration of all of the previous religions, that there were many women actually that came in history that were greater than the majority of the prophets and the messengers, even not just alone, not just better than men alone, but better than even most of the prophets and the messengers.
İmam Ahmed El Hasan aleyhisselam ve ben öğrettik ve öğretmekteyiz ki, önceki tüm dinlerin aslında döndürülmüş hali olan hak din, yani Ahmedi Barış ve Nur Dini, tarih boyunca sadece erkeklerden değil, çoğu peygamberden dahi üstün olan pek çok kadının geldiğini kabul eder. Ve bu kadınların bazıları bizim masum kadınlar ya da El-Nisa El-Masuma adını verdiğimiz özel bir gruba aittir.
And some of these women are women that belong to a special group that we call the infallible women, or Nisa al-Masumat. And this group consists of women such as Fatima al-Zahra, Zainab alayhi salam, Mary, the mother of Christ, Asiya alayhi salam, and even Eve is a member of this group of women that were better than most of the prophets and the messengers.
Bu grup Fatıma Zehra aleyhisselam, Zeynep aleyhisselam, Mesih'in annesi Meryem aleyhisselam, Asiye aleyhisselam ve hatta Havva gibi çoğu peygamberden daha üstün olan kadınlardan oluşur.
We also believe that there was a lot of corruption and twisting that took place in the religious traditions and narrations and books.
Ayrıca biz inanıyoruz ki dini geleneklerde, rivayetlerde ve kutsal kitaplarda pek çok bozulma ve tahrifat meydana gelmiştir.
For example, one of the corruptions that occurred was the blame that was laid upon Eve in regards to the original sin.
Örneğin bu tahrifatlardan biri ilk günah meselesinde Havva'ya yöneltilen suçlamadır.
Most of the traditions, whether they're Jewish, Christian, or Islamic, they place the majority of the blame on Eve.
Yahudi, Hristiyan ve İslami geleneklerin çoğu suçun büyük kısmını Havva'ya yükler.
It states that Eve was the one that was seduced by the serpent.
Havva'nın yılan tarafından kandırıldığı, meyveden yediği, ardından meyveyi alıp Adem'i de yemeye ikna ettiği şeklinde anlatılır.
Eve was the one who ate from the fruit from the tree, or she's the one who ate and then took the fruit and kind of convinced Adam to eat the fruit. For us, this is untrue.
Bu doğru değildir.
It's not the case.
İşin aslı böyle değildir.
The person who actually ate the fruit, the one who was to blame for breaking the covenant or committing that initial original sin was Adam.
Aslında meyveden yiyen, ahdi bozan ya da o ilk günahı işleyen kişi Adem'di.
He's the one whom was the first to eat from the tree, and we made that very clear in the Goal of the Wise.
Ağaçtan ilk yiyen oydu. Ve biz bunu Bilgenin Gayesi adlı eserimizde net bir şekilde ortaya koyduk.
And so I think that sitting in front of a woman who is unveiled, and we've made episodes before on our channel, which we stated that we don't believe that the head veil is something which is obligatory.
Dolayısıyla örtünmemiş bir kadının önünde oturmak konusunda daha önce kanalımızda bazı oturumlar yaptık. Ve bu oturumlarda başörtüsünün farz olduğuna inanmadığımızı ifade ettik. Evet, bu bir sünnettir.
It's a sunnah, yes, something which was a practice of some of the prophets and the messengers, including the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, but it was not something that was obligatory, something that you have to do in the law or the jurisprudence of any prophet or messenger that has ever come.
Bazı peygamberlerin, özellikle de Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve alihi'nin uyguladığı bir sünnettir. Ama bu hiçbir peygamberin şeriatında zorunlu kılınmış bir şey değildir. Yani hukuk ya da fıkhi açıdan bir vacibat teşkil etmez.
So I think that we respect very much so the headdress or the hijab or the veil.
Dolayısıyla biz başörtüsüne, hicaba ve örtüye büyük saygı duyuyoruz. Fatıma Zehra selamullahi aleyhanın onu taktığına inanıyoruz.
We believe that Fatima al-Zahra alayhi salam used to wear it. We believe that women Have the right to choose whether or not to practice this sunnah or not to practice this sunnah, but we don't believe that men have the right to enforce it by force on any woman.
Ancak kadınların bu sünneti uygulayıp uygulamama konusunda seçim hakkı olduğuna inanıyoruz. Öte yandan erkeklerin bu konuda kadına herhangi bir dayatmada bulunma hakkı olduğuna inanmıyoruz.
And it's not something which is made obligatory, obviously, in our covenant either.
Ve bu bizim ahdimizde de elbette ki farz kılınmış bir şey değildir.
I think that sitting in front of women that are unveiled and speaking with them, engaging with them, as I do with you in discussions about religion, is done not only because I have great respect for the mind of those women that are sitting across from me and speaking with me in matters of religion, and I think that they're worthy of sitting there.
Bence örtüsüz kadınların karşısında oturmak, onlarla konuşmak, sizinle yaptığımız gibi din üzerine sohbetlere girmek, sadece karşımda oturan ve din konularında benimle konuşan kadınların aklına duyduğum büyük saygıdan dolayı yapılmıyor. Ki bence orada oturmaya layıktırlar. Aynı zamanda bunun özel bir amaca hizmet ettiğine inanıyorum.
But I also believe that it serves a particular purpose. And that purpose is that I'm ingraining in the minds of the people that are watching us from the various traditions that women do have an important role to play in religion, that the Mahdi or the Qa'im does value his female companions very much so, and that we are setting an example for all men and women that are to come, that they should consider one another to be equals.
O amaç da şudur ki, bizim bu sohbetimizi izleyen çeşitli geleneklerden gelen insanlara kadınların din içinde önemli bir rolü olduğunu ve Mehdi ya da Kaim'in kadın sahabelerine büyük değer verdiğini zihinlere kazımaktır. Erkeğin ve kadının birbirlerine eşit olarak görmeleri gerektiği konusunda örnek oluşturmaktır.
And so that is why I sit with a lot of women in regards to the episodes that I film or in religion, and many of the prophets and messengers did the same thing.
İşte bu yüzden dinle ilgili oturumlarda pek çok kadınla birlikte sohbet ediyorum. Ve birçok nebi ve Resul de bu sünneti ihya etmiştir.
And there were many heroic instances of women, such as a woman named Nusayba bint Ka'b, who was one of the companions of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wa that she is not mentioned so often.
Ve tarihte pek çok kahraman kadın örneği vardır. Bunlardan biri pek sık anılmayan, birçok kişinin hakkında pek bilgi sahibi olmadığı Nuseybe bin Ka'b adında bir kadındır. O Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve aleyhin sahabelerinden biriydi.
Not a lot of people know about her, but in one of the battles, in the Battle of Uhud, for example, she had gone out with the Prophet Muhammad, and she was there to help nurse the wounded.
Mesela Uhud Savaşı'nda yaralıları tedavi etmek üzere peygamberle birlikte savaş alanına çıkmıştı.
And due to the large amounts of attacks that were sustained by the believers at the hands of the non-believers and the lack of soldiers, the Prophet Muhammad sallallahu alaihi says in one particular narration that during the Battle of Uhud, he could not look to his right or to his left, except that he would find Nusayba there fighting with the sword, killing the enemies of Allah subhanahu wa ta'ala and defending the Prophet Muhammad.
Ve inkarcıların müminlere yoğun saldırıları ve asker eksikliği sebebiyle Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve aleyh Uhud Savaşı'nda hakkında bir rivayette şöyle der. Sağ tarafıma da baksam, sol tarafıma da baksam, mutlaka Nuseybe'yi Allah'ın düşmanlarına karşı kılıçla savaşırken ve beni savunurken görürdüm.
And so why shouldn't we recognize women as having played important roles, if they were the best disciples of Christ, if they were playing such important roles and were responsible for the very saving of the life of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wa, such as Nusayba?
Peki eğer kadınlar Mesih'in en iyi havarileri idilerse ve Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını kurtarmakta böyle önemli roller üstlendilerse, örneğin Nusaybe gibi, o zaman neden kadınların önemli roller oynadığını kabul etmeyelim?
I think that we have to emphasize this much more.
Bence bu konuları daha yüksek sesle dile getirmemiz gerekiyor.
We got to lead a revolution, and it's time for men that correctly understand religion as well as women to stand up and reclaim back their role in religion that was taken away from them for a very long time.
Bir devrim başlatmalıyız ve dini doğru anlayan erkekler ile kadınlar uzun zamandır ellerinden alınan din içindeki rollerini geri almak için ayağa kalkmalı.
And I think it was By people that are sexist, people that have a particular agenda and want to control or use religion to control women.
Ve bence bu hak cinsiyetçi, peşin hükümlü ve dini kadınları kontrol etmek için kullanan kişiler tarafından gasp edilmiştir.
I think that there has been a lot of mixing that has taken place over the centuries between what is Islam and what is Arab Bedouin tradition or ancient Jewish tradition.
Yüzyıllar boyunca İslam ile Arap Bedevi geleneği ya da eski Yahudi gelenekleri birbirine karışmıştır.
These things have mixed with one another. And for example, I think that it's a well-known fact that in pre-Islamic times, in the times of the Jahiliyyah, the men that would have daughters, they would end up burying their daughters, and there's a reason behind that.
Örneğin İslam öncesi cahiliye döneminde erkeklerin kız çocukları olduğunda onları gömmek gibi bir uygulamanın yaygın olduğunu biliyoruz.
And the reason behind that was because during the old Arab battles, when one Arab tribe would conquer another Arab tribe, one of the signs of it enforcing its dominance or establishing its dominance over a particular tribe that it invaded or a city that it invaded would be that the conquering army would rape the women of the army that's being conquered or the tribe that's being conquered.
Bunun bir sebebi vardı. Eski Arap savaşlarında bir Arap kabilesi başka bir Arap kabilesini yendiğinde üstünlüğünü veya hakimiyetini ilan etmenin bir yolu fethedilen kabilenin veya şehrin kadınlarının askerler tarafından tecavüze uğramasıydı.
And so people did not want to have daughters because if they had daughters and they were conquered, then their daughters would be raped, and this would be kind of seen as a sign of shame, right?
Bu yüzden insanlar kız çocuk sahibi olmak istemiyordu. Çünkü kız çocukları olursa ve fethedilirlerse kızları tecavüze uğrayacaktı. Ve bu bir utanç kaynağı olarak görülürdü.
And so the Arabs that did have daughters, they would make sure that they were hidden in a lot of cases, or they were oppressed, or they were considered to be something that is a source of shame.
Bu yüzden kız çocuğu olan Araplar onları çoğu zaman saklar, baskı altına alır ya da utanç kaynağı olarak görürdü.
The male was much more prized than the female, and this is something that the Prophet Muhammad came to abolish and to change.
Erkek çocuk ise çok daha değerliydi. Ve bu Hz. Muhammed'in kaldırmak ve değiştirmek için geldiği şeylerden biriydi.
And unfortunately, because of the Pakistani practices and because of the Arab practices that got fused with and mixed with the religion of Islam, people kind of attributed a lot of the sexism and the oppression of women that they've seen over the course of the past 1400 years with the religion of Islam or with the Prophet Muhammad sallallahu alaihi himself.
Ne yazık ki Pakistan ve Arapların uygulamalarının İslam diniyle karışması ve kaynaşması sebebiyle insanlar son 1400 yılda gördükleri cinsiyetçilik ve kadınların ezilmesini İslam diniyle ya da Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve alih ile özdeşleştirmişlerdir.
And so we have to lead a revolution.
Bu yüzden bir devrim başlatmalıyız.
We got to separate between these things.
Bu şeyleri birbirinden ayırmalıyız.
We got to enlighten people to the true religion of God.
İnsanları Allah'ın gerçek dini konusunda aydınlatmalıyız. Ve unutulmamalıdır ki bu Kaim ve ashabının görevlerinden biridir.
And that's part of the duties that the Qaim and his companions have come for.
Çok teşekkür ederim baba. Bir kadın olarak bu cevap benim için son derece önemli.
To me, and I really appreciate it.
Gerçekten takdir ediyorum.